Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Ukip Cosmetic firmasına konuk olduk ve satın alma müdürümüz Sayın Mehmet Erdemir ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, teşekkür ederiz standımızı ziyaret ettiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kabul buyurduğunuz için burada gerçekten çok keyifli bir çalışmayla bizlerlesiniz. İstanbul Fuar Merkezi'nde dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep beraber. Öncelikle sorum, fuar nasıl gidiyor efendim?
Fuar her zamanki gibi zaten kozmetik kendi içinde renkli kozmetiğinden tut hepsi var.
Kesinlikle.
Cıvıl cıvıl, bu sene katılımcı yurt dışından gelen firmalar da çok fazlaydı. Her zamanki gibi yine biz üretici firmalar, sanayiciler çok heyecanlı bir şekilde yeni gelen müşterilerimize sunumlarımızı yapıyoruz. İyi gidiyor. Her gün daha da büyüyen bir müşteri portföyümüz var. Bütün katılımcı firmalarda son derece memnunuz efendim.
Süper, yönetime duyurulur diyoruz.
Evet.
Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
Evet, büyüyeceği inanıyoruz zaten büyüyeceğine. Evet.
Ve tabii ki ben Ukip Kozmetik'e dönmek istiyorum.
Buyurun.
Ukip Cosmetic deyince gerçekten bünyesinde barındırdığı markalarla bizlerin tercih edilen markaları arasına girmiş bulunuyor yıllardır.
Evet.
Bu anlamda ben de tabii sormak istiyorum. Ukip Cosmetic kaç yılından beri bizlerle?
35 yıldır Ukip Cosmetic, kozmetik sektörünün içinde ilk ürünü jöle, saç spreyi vesaire onları üreterekten çoğaltmış.
Değil mi?
Şimdi imaj markasıyla evet.
İmaj markasıyla, çünkü çok net biliyorum ve kullanıyorum. Yıllardır kesinlikle.
Tabii ki belirli kuşağın zaten olmazsa olmazı jöle pazarında öncüler, sprey konusunda yine öncülükleri var.
Kesinlikle.
Şimdi kuaför kanalına giriyoruz. Bebe gruplarımız var. Berber salonlarını çalışıyoruz aynı zamanda keza. Yine yeniliklere açığız. Kozmetiğin içinde güzel şeyler yapmaya devam ediyoruz zaten.
Süpersiniz.
Sağ olun.
Burada çok büyük bir keyfi yaşatıyorsunuz bize. Hani derler ya 7'den 77'ye diye.
Evet.
Burada da 7'den 77'ye sevgili küçük yavrularımızın parfümünden tutun da oda kokularımıza ve sonrası bayanların tüm ihtiyaçları ve sevgili bayları da unutmadık diyorsunuz burada.
Evet. Siz benim eksiklerimi bırakıyorsunuz.
<laughs> Ve onları da burada gerçekten bir muhteşem ürün yelpazeleriyle renklendiriyoruz.
Çok cıvıl cıvılsınız. Teşekkür ederim. Evet.
Peki efendim, burada üretici firma olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Tabii ki o zaman biz de soralım, hangi ilçemizde ve kaç metrekare alandayız?
Vallahi Ukip Cosmetic olarak yani çok yakın bir yerde hizmet veriyoruz. Burada Hadımköy'deyiz.
Hı.
Yaklaşık 110 kişilik çalışan personelimizle Türkiye'nin her bölgesine ürünlerimizi dağıtıyoruz. Bütün bölgelerde distribütörlerimiz, aynı zamanda satış ekibimiz var.
Yani dünyada da belirli ülkelere mal yapmaya, göndermeye devam ediyoruz.
Değil mi? Çünkü ihracata yönelik çalışmalar var.
Tabii, tabii, tabii.
Hangi ülkeler diyelim, birkaçını sayalım.
Valla birkaçı derken yani Irak, Cezayir ciddi boyutta var.
Dakikalar yetmez diyorsunuz.
Hakikaten zaten 35 yıllık firma. Yaklaşık benim bildiğim kadarıyla ihracat kanalında da yönetici arkadaşlarım var. 60 ülkeye yani her iki ayda bir direkt fatura kesin çıkartır haldeyiz.
Süper. Burada çok ciddi anlamda gerçekten bir tasarım ekibimiz var.
Evet, evet.
Kimyager arkadaşlarımız var ve bu muhteşem ürün yelpazelerini bizlerle buluşturan tabii ki mavi yakalı arkadaşlarımız var.
Evet. Evet, evet, evet.
Tüm kadroya hemen hemen toplamda 100 kişiye ve bunu aile olarak düşününce çarpı 3 toplam 300 kişiye sağlanan istihdamdan dolayı da Türkiye adına sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Onların emeklerini unutamayız. Ne güzel şeyler söylüyorsunuz.
<laughs> Başından beri 35 yıldan bahsettik.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Gerçekten çeyrek asrı geride bırakmışız.
Evet, evet.
Yarım asra doğru ilerliyor ve bizler diliyoruz ki burası nesiller boyu bizlerle olur.
Evet.
Ama hep aynı kaliteyle, aynı müşteri memnuniyetiyle, aynı gülen yüzlerle birlikte.
Evet.
Bu doğrultuda hedeflerin gerçekten büyük olduğunu düşünerek sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
İleriye yönelik hedefler neler efendim?
İleriye yönelik yani yine var olan kozmetik sektöründe her gün çıkabilecek yeni ürünlerimizi dünyadaki yenilikleri yakalayaraktan Türk halkıyla buluşturmayı hedefliyoruz öncelikle. En büyük özelliğimiz de bunları buluştururken de kısa vadede gerçekten buluşturmuyoruz. Ürünlerimizin ISO'su, bütün belgeleri, en son işte SGS'yi aldık. Yani bütün belgelerimizi alaraktan kesinlikle aynı zamanda sektörü yakalayaraktan, kozmetik zaten hayal dünyası olmakla birlikte yenilikleri yakalarsan yaşıyorsun.
Gerekli olan tüm belgeler
Biz de bunları demin dediğiniz gibi Ar-Ge ve diğer departmanlardaki arkadaşlarla tüm dünyadaki bütün yenilikleri yakalayıp Türk halkıyla buluşturmaktan başka bir hedefimiz yok.
kesinlikle.
En kaliteli, en güzel bir şekilde.
Vallahi o kadar güzel anlattınız ki ben yani yıllardır kullanıcınızım.
Sağ olun. Estağfurullah.
Yani çok bizzat burada o kadar gururla bunları paylaşabiliyorum ki. Çünkü gerek ürün yelpazesinin bizlere tenimize dokunduğu o yumuşak dokusu ve gerekse o muhteşem kokusu saatlerce geçmeyen, çok çok net olarak bunu söylüyorum.
Wow.
Gerçekten uzun yıllar bizlerin sizin markalarınızı tercih etmemize neden olan en önemli etkenler ve tekrar ben bunu tekrar edeceğim ve aynı kalitenin, aynı müşteri memnuniyetinin uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olmasını diliyorum ama hep bu gülen yüzle birlikte.
Teşekkür edeceğim. Evet. Hep inşallah.
Sağlıcakla kalın efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Saygılar sunarım. Herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Ukip Kozmetik'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.